<laughs> yirmi altı C M.
Palababa yirmi altı santimetre kobra efsane anam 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 yeter yeter kurbanın olam Serdar Cıkar baba. Serdar'la.
Bu ne lan bu? <laughs> Ne diyorsun oğlum? İsmail bu ne oğlum? <laughs> Allah belanı versin İsmail. <laughs> Bu ne lan öyle? Oy anam oy yandım. <laughs> Öyle lan oğlum. Oy anam oy. <laughs> Yandım anam. Abi farklı oldu ama. Şeyi çok farklı oldu gerçekten. <laughs> Okuyacaktım. Ne okuyor lan amına kodumun oğlu? <laughs> Farklı bir şey. <laughs> Oy oy.
Palababa iyi yayınlar.
Eyvallah sağ ol. O farklı oldu ama. Oy anam oy diyor. Yandım anam diyor. <laughs> yirmi altı santim kobrayı çıkar. <laughs> Eyvallah. Hey farklı. <laughs> Yayın aç. Emre yayın aç. Farklı. İsmail mutluluk mu verdi sana?